Doktora ne zaman gidilecek? Ne zaman gitmek lazım? üç haftadan daha uzundur devam ediyorsunuz. Zaman zaman hepimizin hayatında e, kabızlık çektiği dönemler olmuştur.
Mesela şehir değiştirdiğimizde bunlar çok olan şeyler.
Seyahat ederiz, ortam değişir, tuvalet değişir, e, çıkmak istemeyiz. Seyahat esnasında yediğimiz yemekler değişir, çıkmak istemeyiz. Bulunduğumuz ortamda işte misafirliğe gideriz, e, vücudumuz bir sinyal gösterir, dışkılama ihtiyacımız var diye. Fakat e, bulunduğumuz ortamda sosyal nedenlerden ötürü çok uygun görmeyiz, tuvalete gitmeyiz, ondan sonra bir sıkıntı çekeriz. E, kabızlık şikayeti olan birisi var ise ne zaman doktora gitmeli? Gerçekten çok yerinde bir soru. Bu kabızlık uzun süreli varsa, üç haftadan daha uzun zamandır varsa, hayatınızı etkiliyorsa, kabızlık nedeniyle günlük işlerinizde sıkıntılar çekmeye başladınız, ağrılar çekiyorsunuz. Karnınız ağrıyorsa, gece sizi uykudan uyandıran bir karın ağrısı varsa, dışkılama alışkanlığı değişiklik son birkaç aydır ortaya çıktıysa, dışkı kalibrasyonda değişiklik ortaya çıktıysa, dışkıda kan görüyorsunuz. Eskiden yoktu, her gün dışkılıyordunuz, hayatınızda hiçbir şey değişmiyordu. Şimdi beş günde bir çok zorlanan çıkıyorsunuz. Bir yerden geçmiyor gibi oldu. Bunlar hiç beklemeden doktora gitmenizi gerekiyor.